Herkese merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Herkesin sağlığı sıhhati yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız ve sizler için değerlendireceğiz. Bakalım bu hafta neler olabilir hayatlarınızda? Tabii her şey bir olasılık, olasılıkları değerlendiriyoruz. Ee, sizler de lütfen yükselen ve ay burçlarınızı da izleyiniz. Onların da vereceği mesajlar olabilir. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Benim videolarımdan hemen haberdar olmak için lütfen e, zil sesini aktive ediniz. Yukarıda bir de tümü yazıyor. Ona da basarsanız hemen videolarımdan e, ben video gönderdikçe haberiniz olacaktır. O zil sesi gelecektir. Evet. Şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Sevgili yaylar için. Öncelikle sevgili yaylara en doğru, en net cevapları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta yayların hayatında neler olabilir? Niyetlerimiz bu yönde. Yay burcu. Evet, ikinci destemizden de alalım. Yay arkadaşlarım için öngörüler nedir? Olasılıklar nedir? Yay burcu. Evet, son desteden de alalım. Yay arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Nasıl bir hafta olabilir bu hafta? <laughs> Evet. Evet, şöyle alalım bakalım. Aa, kırık kalp çıktı. Arkadaşlar, daha doğrusu biri sanki kalbinizi kıracak ya da kırmış. Ee, kılıç üçlüsü kartı bize kalp kırıklıklarını söylüyor. Acaba neler oluyor bu hafta?
Evet, yay arkadaşlarım için bir üzüntü, bir sıkıntı, ee, belki anlık bir şey de olabilir arkadaşlar bu. Hani bazılarınız için anlık bir şey olabilir, bir tartışma, bir kalp kırıklığı, istenmeyen sözler, belki e, size karşı olan bir durum ya da ikiniz de e, birbirinize karşı kırıcı sözler söyleyebilirsiniz. Bir tartışma anı olabilir bazı arkadaşlarım için. Bazı arkadaşlarım için şu anda belki gerçekten yaşadığı e, biraz böyle daha travmatik bir durum da olabilir. Çünkü burada kılıç üçlüsü, üçlüsü kartında arkadaşlar biraz böyle üçlü enerjiler de vardır. Ee, üçlü enerjilerde iseniz, bilmiyorum belki olan arkadaşlarım olabilir. Hani e, üçlü enerjilerin içinde olup e, bununla alakalı sıkıntı çekmek olabilir arkadaşlar. Kılıç üçlüsüyle ihaneti biraz böyle temsil eder, biraz acıyı temsil eder, biraz kalp acısını temsil eder bu kart. Ee, eş e, ya da partnerle alakalı bir kalp, kalp kırıklığı olabilir. Ya sizi üzmüştür, kızmış, kızdırmıştır. Ee, hani belki üçüncü bir kişi yoktur. Ama bazı arkadaşlarım için üçüncü bir kişinin varlığı olduğundan dolayı çok sıkıntılı günler geçiriyor olabilirsiniz. Ya da bu dediğim gibi anlık bir enerjidir. Evet, zaman zaman hepimiz birbirimizin kalbini kırıyoruz. Ama ondan sonra iyiye gidecek bir durumdur. Bir de şunu söylemek istiyorum. Geçmişten gelen kalp kırıklıklarını hala belki bazı arkadaşlarım üzerinde barındırıyordur. Eğer böyle bir durumdaysanız lütfen hani artık bunları geçmişte bırakmak, eskide bırakmak, yani hala o kalp sancısını devam ettirmek, o yaraları deşmek sizin için iyi olmayabilir. Hani artık onları bağlarınızı keserek uzaklaştırabilirsiniz. Geçmişten gelen enerjilerse. Ama şu anda yaşadığınız durumlar varsa özellikle üçlü ilişkilerde tabii biraz e, siz de e, bu durumu e, hani ne şekilde halledersiniz bilemiyorum. Kabulleniyor musunuz ya da kabullenemiyor musunuz ya da ayrılmak mı istiyorsunuz? Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Çünkü e, kalp kırıklıkları çıktı. E, ama tabii bazı şeylerin belki bazı arkadaşlarım için telafisi de olabilir bakın. Hani bir şeyler olmuştur ama tabii diğer kartlara da bakacağız. Bir şey olmuştur ama e, belki bunun telafisi yapılabilir. Bir de ameliyatlardan söz eder bu kart arkadaşlar. Bir operasyon geçirme, bir ameliyat, bir bıçak altına yatmadır aynı zamanda. Bazı arkadaşlarım da e, bu durumu hani e, bir operasyon geçirerek e, bir ameliyat geçirme durumu olabilir. Yani ilişkilerle alakalı değil de kalp kırıklıkları alakalı, kalp kırıklıklarıyla alakalı değil de bir e, operasyon e, geçirmiş olabilir. Bir bıçak altına yatma durumu olabilir. Evet, bakın denge kartı çıktı. İlişkilerle alakalı biraz dengesizlik sanki yaşanıyor burada. O dengeleri arkadaşlar artık yerine koymak lazım. Şu iki kartı birlikte eğer e, yorumlarsak sanki dengesizlik yüzünden ilişkide dengesizlik olabilir. Üçüncü kişiler olabilir dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi. O yüzden bu dengesizliği yaşıyorsunuzdur, bu sıkıntıyı yaşıyorsunuzdur hayatınızda. Ee, bu karttan e, ziyade sadece bunu açıklarsak, denge kartı aslında çıktıysa bir şeylerin artık düzene gir- gireceğini temsil eder. Yani evet, belki bir dengesizlik vardır ya ilişkilerde, ne bileyim ya kendi içinizdeki dengesizlik de olabilir, bu iniş çıkışlar da olabilir. Ee, ya da kişilerle dengeleri kuramamak olabilir. Hani alma verme dengesini belki karşınızdaki kişilerle iş hayatınızda, aşk hayatınızda, ebeveynlerinizle, çocuklarınızla, ailenizle tutturamıyor olabilirsiniz. Ama bu kart çıktığına göre artık sanki bunun da zamanı gelmiş arkadaşlar. Yani dengesizlik e, ya uçlardasınızdır ya diplerdesinizdir. Orta yolu bulamamaktır. Yani bir konuda orta yolu bulamıyorsunuz sanki. Tabii her birinizin yaşayış tarzı farklı. Bunu ya dediğim gibi ikili ilişkilerde ya kendi içsel dengenizle alakalı ya da kişilerle alakalı alma verme dengesi olarak yaşayabilirsiniz. Ama bu kart çıktığına göre demek ki artık onların da e, zamanı gelmiş. Yani o dengeler tutturulacak artık arkadaşlar. Tabii dengeleri tutturunca da potansiyeliniz yükseliyor. E, bu anlamda e, potansiyelinizi iyi kullanacağınız da bir zaman dilimi. Evet ve majör bir kart tabii, denge kartı. Aa, geçmişe dönük enerjiler var kupa altılısı kartıyla. Ee, biraz hatıralar canlanıyor sanki. Eski hatıralar olabilir. Belki burada sıkıntı yaşıyorsanız eskiden biz çok iyiydik diyebilirsiniz ikili ilişkilerde. Belki arkadaş ilişkilerinde de olabilir bakın. Evet. Burada geçmişe dönük bir e, mesaj var kupa altılısıyla birlikte arkadaşlar. Bir nostalji kartıdır. Ee, eski şeyleri anımsatır. Belki eskiye bir özlem vardır hayatınızda. Belki ilişkilerle alakalı, belki özlediğiniz arkadaşlarınız vardır, uzun süre görmediğiniz kişiler vardır hayatınızda, bunları özlüyorsunuzdur. Hatıraları da yad etmek olabilir. Mesela aile içinde eski anıların da e, Böyle düşünülmesi, konuşulması, anlatılması da olabilir. Belki hani özlediğiniz kişiler, çok uzun zamandır görmediğiniz kişiler varsa bunlarla alakalı bir böyle hatıra, e, hatıraları canlandırmak olabilir. Ya da geçmişten gelen enerjiler de olabilir. Mesela ex partner gelebilir bu kart çıkınca arkadaşlar. Ex'in geri dönüşü olabilir. Ya da çok uzun zaman görmediğiniz bir arkadaşınız size ulaşmaya çalışabilir. Belki yolda bile karşılaşabilirsiniz. Yani hep geçmişe dönen bir e, durum çizer bu kart. Bir de jestleri ve hediyeleri temsil eder. Hani belki bir arkadaşınız, uzun zamandır görmediğiniz biri size bir hediyeyle gelebilir, bir jest yapabilir. Partneriniz yapabilir, bir sıkıntı yoksa aranızda, ya da siz ona bir jest yapabilirsiniz. Bir de e, çocukları içerdiği için gündeminizde çocuklarla çok fazla uğraşmak, onların işleriyle alakalı bir takım e, durumlar da olabilir bakın. Ya da bir bebek haberi de olabilir aynı zamanda. Evet, devam edelim bakalım sevgili yaylar. Aa, affetmek çıktı ve affetmek tam bakın kılıç üçlüsünün altında çıktı. Burada arkadaşlar sıkıntı yaşadığınız kişi, dediğim gibi partner olur, arkadaş olur, anne olur, baba olur, artık kimse. Bakın sizi üzdüğü için sanki sizden af dileyecek. Affet diyor bakın. Karşılıklı birbirinizi üzdüyseniz eğer, belki ikiniz de birbirinizden e, af dileyeceksiniz. Çok enteresan çıktı, evet. O yüzden de belki e, burada yeniden bir başlama olabilir ayrı olan ya da şu anda sürüncemede olan ilişkiler için. Yeniden bir araya gelmek olabilir. Diyor ki bakın kartı da okuyalım. Bağışlayıcı olmak ve hoş görmek. Hani e, yapabiliyorsanız, çok zorlayıcı enerjiler yoksa karşınızdaki kişiyi sanki affetmek, bağışlamak iyi olacak. Yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek. Bazense kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesi. Evet, tabii burada bir takım haksızlıklar olmuş birçok arkadaşım için, yazarsınız arkadaşlar. Ama bu kişi gelip sizden af diliyor bakın. Pişman yani. Bağışlanmayı istiyor. Tabii siz de isterseniz böyle bir durum var sanki. Yani siz ona haksızlık yaptıysanız belki siz e, affetme durumu olabilir sizden gelen. Yılan kartı çıktı. Evet, burada bakın sanki birçok arkadaşımda da üçlü enerjiler var. Ara bozucu kimse, üçüncü kişiler.
Ne kadar rezone çıktı görüyor musunuz? Böyle bir durum var. Ha, bu affedicilik, affedilebilecek bir durumsa affedersiniz, size kalmış. Ee, yalanlar, yılanlar, can yakıcı sözler diyor bakın burada da. Yani e, yayların hattında, yay burcu arkadaşlarımda biraz böyle sıkıntı var maalesef. Ama umarım geçer. Tabii her şeyi yaşıyoruz hayatımızda. İnişler oluyor, çıkışlar oluyor. Evet, hızla ani gelişen olaylar da olacak bakın hayatınızda. Ok kartı hani hızlı bir e, zamanı, bir süreci temsil ediyor. Biraz da parçalı bulutlu hava bakın. Diyor ki ani gelişen beklenmedik olaylar. Yani evet burada sıkıntılar yaşıyorsunuz ama bazı arkadaşlarım, ama aniden gelişen beklenmedik olaylarla da karşılaşabilirsiniz. Hızlı bir süreç sanki sizin için. Hızlıca gelen bir haber, doğrudan iletişim. Belki yeniden bir iletişime geçilebilecek. Bir yönde hızlı şekilde ilerlemek, hedefe hızlıca ulaşmak diyor bakın. Evet, sanki bir yandan da belki iş kariyer anlamında ya da farklı konularınızla alakalı bir ilerleme kaydediliyor. Evet, hızlı bir şekilde ilerlemek, hedefinize ulaşıyorsunuz bakın bir yandan da. Başka durumlarla alakalı, o istediğiniz şey, fokuslandığınız şey neyse. O değişim dönüşüm var arkadaşlar. Evet, dönüşüm kartı çıktı. Atılım, yeniden icat, bir sonraki seviyeye hazırsın diyor bakın burada. Sanki hayatınızda evet biraz sıkıntılar gözüküyor. Ama güzel şeyler de var bunun yanında. Çünkü değişim sizi bekliyor. Belki o kişinin gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bakın bu da olabilir. Ki daha iyi yenisi gelsin. Bir değişim dönüşüm enerjisi. Değişime kucak açmak değerli. Akışta kalmak çok değerli. Bir sonraki seviyeye sanki sizi taşıyacak bu değişim dönüşüm. Yeni bir milat gibi sanki. Ve sen buna hazırsın diyor. O atılımları yap artık diyor bakın. Devam edelim. Takdir etmek dedi. Seni takdir ediyor. İyi dilekler, takdir. Sanki bir yandan da takdir ediliyorsunuz ilahi olarak. Evet, ya da siz başkalarına karşı bir şeyleri takdir etmek istiyor olabilirsiniz. Ya da siz bir takdir kazanmak istiyor, kazanmış, e, kazanıyor olabilirsiniz bu hafta. Devam edelim. Evet, bu kart çok çıktı.
Sanki böyle inanmak kartıyla bir kilise gibi bakın burası. O yüzden biraz maneviyatı temsil ediyor. Ee, sanki biraz içinize dönüp bir şeyleri e, istişare etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada da çıkan hani biraz sıkıntılı enerjiler vardı. Ama belki af ve telafiler de var. Yalanlara, yılanlara dikkat edin. Ee, ve biraz içinize dönmek, biraz dua etmek, biraz meditasyon yapmak, inançlarınız doğrultusunda sanki biraz da kendinizle olmak e, çok iyi olacak arkadaşlar. Ha, belki burada retrolar da var demiştik. Belki e, o eskiden gelen enerjiler e, belki size de iyi gelebilir. Bunu da söylemek istedim. Hani arkadaşlarınızla konuşmak, görüşmek, uzun, uzun süreden beri görmediğiniz kişilerle, göremediğiniz kişilerle birebir. Ve burada da arkadaşlar biraz içinize dönmek, biraz dua okumak. Hani çok sıkıntılı enerjilerdeyseniz sanki size iyi gelecek. Evet, melek kartlarımızdan da seçelim bakalım ne diyor. Yeni bir dünya diyor bakın. Çok örtüştü. Burada da dönüşüm demişti, yeni atılımlar demişti. Yeni bir dünya kartı diyor ki arkadaşlar, meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Burada sıkıntılı şeyler yaşıyorsun ama bir yandan da biz melekler senin için daha güzelini yapıyoruz diyor bakın. Umarım öyle de olur hepiniz için arkadaşlar. Güzel, yeni, e, güzelliklerle dolu, ışıkla dolu, bollukla dolu yepyeni bir dünya. Eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Evet, eril diyor ki seçim kartıyla, yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız diyor. Evet, belki ayrı olanlar bakın burada da bir affetme teması vardı. Gerçekten bir araya gelebilir. Eril en azından bunu istiyor. Dişillerde de armağan kartı çıktı. İyi ki sen varsın diyor bakın. Evet. Güzel mesaj verdi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.